MENA Dedektör'den hepinize merhabalar. Bugün sizlere Treasuare Navigator firmasının üretmiş olduğu sysloc modeli, yani en üst model olan en premium ürün grubundan bahsetmek istedik. Cihazın kullanımı oldukça basit. Açıyorsunuz, 6 adet kazığı var, etrafına saplıyorsunuz. Bir 10 dakika bekleme süreniz var. Sonrasında doğrudan kullanıma başlayabilirsiniz. Cihazı diğer alan taramalardan ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi işlenmiş altın veyahut nabıt altın olarak ayırt edebiliyorsunuz. Bu da size arazide ne kazandırıyor? Kimisi doğal altın arıyor, saf altın, dere kenarlarında, taşların içinde. Bunlar da zaten uygundu. Onun dışında cihazda kalıntı avcılığı için, yani işlenmiş altın dediğimiz define, hazine gruplarında da size yardımcı eleman olarak görev yapıyor. Bu cihazlar, alan tarama sistemleri ne iş yapar? Alan tarama sistemleri siz araziye çıktığınızda ve kendinizi bir avcı olarak atfettiğiniz zaman aslında bir av köpeği anlamına gelir. Av köpeği evet avı bulur ama avı vurmak sizin işinizdir. Yanına bir görüntüleme veya dedektör sistemi kullanmanız mecburidir. Cihazın kullanımı ve netliği konusunda zaten cihaz kendini yıllardır piyasada olduğu için kanıtlamış bir cihazdır. Onun dışında zaten arazide test imkanımız da var. Yakın zamanda inşallah arazi test videomuz da yüklenmiş olacak birkaç gün içinde. Bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Hoşçakalın, iyi günler dileriz.